Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellallık eder eski hamam içinde. Masaldır bunun adı, söylemekle çıkar tadı. Her kim ki dinlemezse hakkından gelsin topal dadı. Vakti zamanında çok iyiliksever bir padişah varmış. Fakirlere Ramazanlarda yiyecek, bayramlarda giyecek dağıtırmış. Yılda bir günde sarayının karşısındaki çeşmenin bir musluğundan yağ, bir musluğundan da bal akıtır, herkesin duasını alırmış. Gene böyle çeşmenin musluklarından yağ ile bal aktığı bir gün ihtiyar bir kadın çeşmeye gelmiş. Elindeki ağzı kırık testiye yağ doldurmuş. O sırada padişahın yaramaz oğlu da sarayın penceresinden çeşmeye gelip gidenleri seyrediyormuş. İhtiyar kadın çeşmenin yanından uzaklaşırken okunu çektiği gibi onun testisini parçalamış. Yağ yerlere dökülmüş. Neye uğradığını anlayamayan yaşlı kadın başını kaldırıp şehzadeye, "Hey oğlum, ben sana ne yaptım da testimi kırdın? Dilerim Allah'tan limon kıza aşık olasın da onu göremeyesin." O günden sonra şehzadeyi bir düşüncedir almış. Acaba bu limon kız nasıl bir şeydir diye akşama kadar düşünüyor, meraktan çatlayacak hale geliyormuş. Oğlunun bu düşünceli haline canı sıkılan padişah bir gün onu yanına çağırarak sebebini sormuş. Şehzade de limon kızı merak ettiğini, izin verirse gidip onu arayacağını söylemiş. Padişah izin vermiş. Şehzade padişah babası ile sultan annesine veda ederek yola düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, günlerce yol almış. Nihayet bir dağ başında ihtiyar bir adama rastlamış. Selam verip ihtiyarın elini öpmüş. Bu delikanlının yaptığına memnun olan ihtiyar, "Hayrola evlat, böyle tek başına nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Şehzade, "Bir limon kızı varmış, onu pek merak ediyorum, aramaya çıktım" demiş. İhtiyar gülerek, "Ben limon kızın bulunduğu yeri biliyorum" demiş. "Sana tarif edeyim. Şuradan doğru yürü. Karşıki dağın arkasına git. Orada önüne bir gül bahçesi çıkacak. Gül ağaçlarının kocaman dikenleri vardır. Ne güzel güller diyerek bir gül koparıp kokla. Ellerin kanamasına bakma. Oradan çıkıp yürü. Suyu kan gibi kırmızı akan bir dereyle karşılaşacaksın. Yanına gidip aman ne temiz bir su diyerek biraz iç.
Sonra yoluna devam et. Bir köşe başında zincirlerle bağlı bir at ile bir köpeğe rastlayacaksın. Atın önündeki eti köpeğin önüne, köpeğin önündeki otu da atın önüne koy ve oradan uzaklaş. İleride karşına iki kapı çıkacak. Biri kapalı, öteki açıktır. Kapalı kapıyı aç, açık kapıyı kapa. Açılan kapıdan geçerek yürü. Büyük bir bahçeye gireceksin. Burası devin sarayının bahçesidir. Bahçede binlerce meyve ağacı arasında sadece bir tane limon ağacı vardır. O ağacı arayıp bul. Üzerinde 3 tane limon göreceksin. Bu limonları keserken her birinden bir kız çıkar ve senden bir şey isteyecekler. İstediklerini yaparsan ne ala, yapmazsan ölürler. Dikkatli davran. Haydi yolun açık olsun evladım demiş. Şehzade ihtiyara teşekkür etmiş. Elini öpmek için eğildiği zaman karşısında kimseyi bulamamış. İhtiyar birdenbire ortadan yok olmuş. Şehzade yola koyulmuş ve çok geçmeden gül bahçesine ulaşmış. Elleri güllerin dikenlerinden kanamış olsa bile bir gül koparıp "Ne güzel güller" diye koklamış. Oradan çıkmış, suyu kan gibi akan dereyle karşılaşmış. Kenarına gidip eğilmiş, "Aman ne temiz su" diyerek biraz içmiş. Kalkıp yoluna devam etmiş. Bir köşe başında zincirlerle ağaçlara bağlı at ile köpeği görmüş. Köpeğin önündeki otu atın önüne, atın önündeki eti de köpeğin önüne koyarak oradan da uzaklaşmış. Biraz sonra karşısına iki kapı çıkmış. Açık kapıyı kapamış, kapalı kapıyı da açarak içinden geçmiş ve devin meyve bahçesine girmiş. Koca bahçede araya araya limon ağacını bulmuş. İhtiyarın dediği gibi 3 limonu koparıp geriye dönmüş. Tam bahçenin kapısına yaklaştığı zaman dev bahçesinde limonların koparıldığının farkına vararak yeri göğü inleten sesiyle bağırmış. "Tutun kapılar, şu oğlanı tutun." Açık kapı dile gelmiş. Deve cevap vermiş. "Ben kaç yıldır kapalı duruyordum. Kimse bana hali nedir diye sormadı. Bu delikanlı kapımı açarak beni ferahlattı. Ben onu tutamam. Güle güle gitsin." Şehzade kapıdan geçmiş. Dev bu sefer at ile köpeğe seslenmiş. "At, köpek, şu oğlanı tutun, bırakmayın." At ile köpek birlikte cevap vermişler. "Biz onu tutmayız. Yıllardan beri birimize zorla et, birimize de ot yedirdin. O bizi bundan kurtardı. Etle otun yerini değiştirdi. Allah ondan razı olsun. Biz ona fenalık yapamayız."
Şehzade atla köpeğin önünden de geçmiş. Bu sefer dev dereye seslenmiş. Kanlı dere, kanlı dere, şu oğlanı bırakma. Dere dile gelip cevap vermiş. Sen her zaman kanlı dere, kanlı dere diye benim suyumu içmezdin. Halbuki o aman ne temiz su diyerek içti, gönlümü hoş etti. Varsın geçsin, yolu açık olsun demiş. Şehzade dereden de geçerek gül bahçesine girmiş. Dev arkadan gene seslenmiş. Dikenli güller, dikenli güller, şu oğlanı tutun, bırakmayın. Güller de dile gelip hep birazdan cevap vermişler. Sen bize her zaman dikenli güller diye hakaret ettin. Bu delikanlı dikenlerimize bakmadı. Ellerinin kanamasına aldırmadı. Bizden bir tane kopararak ne güzel güller diye kokladı. Bizi sevindirdi. Allah da onu sevindirsin, işi rast gitsin. Şehzade gül bahçesinden de çıkıp yola koyulmuş. Dev çaresiz kalınca bahçesinden çıkarak oğlanın arkasından koşmaya başlamış. Kapılardan sonra da atla köpeğin önünden geçmiş. Dereye gelmiş. Fakat dere ona yol vermemiş. Sularını kabartmış, kabartmış, her tarafı kaplamış ve devi boğmuş. Şehzade her şeyden habersiz olarak yol alırken limonlardan birini kesmeyi düşünmüş. Yol kenarına oturarak bıçağıyla limonun birini kesmiş. Limon iki parça olur olmaz içinden son derece güzel bir kız çıkmış. Şehzadeye su, su diye seslenmiş. Şehzade kızın su istediğini anlamış. Etrafına bakınmaya başlamış. Aksi gibi oralarda da ne bir dere ne de bir çeşme görememiş. Zavallı kız da su, su diye ölmüş. Şehzade bu hale fena halde üzülmüş ama ne çare. Yerinden kalkmış, kederli kederli yol almaya başlamış. Biraz yorulmuş, bir ağacın altına oturarak dinlenmeye koyulmuş. Bu sırada ikinci limonu da kesmiş. Bu limondan da göz kamaştıracak kadar güzel bir kız çıkmaz mı? O da diğer limon kız gibi su, su demeye başlamış. Fena halde telaşlanan şehzade sağına soluna bakınarak su aramış. Fakat Allah'ın dağında ne bir pınar ne de bir dere yokmuş. Çaresizlik içinde bu kızın da su, su diye inleyerek öldüğünü görmüş. O kadar üzülmüş ki neden bu ikinci limonu bir su kenarında kesmedim diye kendi kendine kızmış. Kederli kederli yerinden kalkmış, düşünceli düşünceli yola koyulmuş. Ne olursa olsun üçüncü limonu bir su kenarında kesmeye karar vermiş.
Böylece epey zaman yol almış. Nihayet bir şehre yaklaşıp şehre girmeden yol kenarında ağaçlıklı bir bahçe görmüş. Bahçenin ortasında kocaman bir havuz, etrafta da kimsecikler yokmuş. Gidip havuzun kenarına oturmuş ve elleri titreye titreye üçüncü limonu çıkarıp kesmiş. Bu sefer içinden evvelkilerden daha güzel bir kız çıkmış. Limon kız başlamış su, su demeye. Şehzade hemen onu tutup havuzun içine atmış. Bol suya kavuşan limon kız kana kana içmiş, doya doya yıkanmış, şen kahkahalar atmaya başlamış. Limon kızı ölmekten kurtardığı için şehzade de çok mutlu olmuş. Limon kız havuzda yıkanırken şehzade, "Sizi bu halde sarayıma götüremem, burada bekleyin. Ben gidip size güzel bir elbise getireyim, saraya öyle döneriz" demiş. Limon kız, "Peki şehzadem, ben sizi şurada ağacın üzerine çıkarak beklerim. Yalnız saraya gittiğiniz zaman annenizle babanıza alnınızdan öptürmeyin. Sonra beni unutursunuz" demiş. Şehzade peki demiş. Sonra parmağındaki yeşil taşlı yüzüğü çıkararak, "Al bu yüzüğü de parmağına tak. Birbirimizi kaybedersek bununla kolay buluruz" deyip limon kızın parmağına takmış ve şehzade oradan uzaklaşıp gitmiş. Saraya varır varmaz oğullarına yeniden kavuşan padişah ile sultan onu kucaklamışlar ve alnından öpmüşler. O andan itibaren de şehzade limon kızı unutmuş. Limon kız sudan çıkmış, havuzun kenarında yüksek bir ağaç varmış. Ona yaklaşarak "Eğil çınar ağacı, eğil" diye seslenmiş. Çınar ağacı yavaş yavaş eğilmiş. Limon kız da dallarından birine oturduktan sonra ağaç düzelmiş. Limon kız ağaçta yapraklar arasına gizlenmiş, bir taraftan da başını uzatarak havuzun durgun suyunu seyrediyormuş. O sırada şehirdeki evlerden birinin Arap hizmetçisi havuza su almaya gelmiş. Elindeki testiyi havuza daldıracağı sırada birdenbire durmuş. Havuzun suyunda limon kızın güzel hayali varmış. Arap kız bunu kendi hayali zannederek hayran hayran seyre dalmış. Sonra da kendi kendine, "Ben bu kadar güzelim de bana ne diye hizmetçilik yaptırıyorlar" demiş. Testiyi doldurup havuzun başında uzaklaşmış. Eve geldiği zaman hanımına, "Havuzdaki testiyi doldururken suda kendimi gördüm. Ben çok güzel bir kızmışım. Ne diye bana hizmetçilik yaptırıyorsunuz" diye sitem etmiş. Hanım gülmüş. "Hay şaşkın kız, hay" demiş. "Bir kere başını kaldırıp da ağaca baksaydın, o zaman kimin güzel olduğunu anlardın" demiş.
Arap kız bu sözler üzerine evden çıkarak doğruca havuzun kenarına gitmiş. Hayali gördüğü yerde başını kaldırarak ağaca bakmış. Dallar arasında ayın 14'ü kadar güzel bir kız görünce hanımına hak vermiş. Hemen limon kıza seslenmiş. Güzel kız, cici kız, ne olur beni de yukarı alsana. Şehzadenin dönmesi geciktiği için limon kızın canı sıkılıyormuş. Biraz konuşup vakit geçirmek için Arap kızı yukarıya almaya razı olmuş. Derhal eğil çınar ağacı, eğil diye seslenmiş. Arap kız ne oluyor diye şaşkın şaşkın bakarken çınar ağacı yere doğru eğilmeye başlamış. Limon kızın oturduğu dal toprağa iyice yaklaşınca Arap kız yanına oturmuş. Çınar ağacı düzelmiş. Öteden beriden konuşmaya başlamışlar. Sonra da vakit geçsin diye limon kız ona başından geçenleri anlatmış. Arap kız onun hayatını öğrendikten sonra, madem ki sen bir peri kızsın, elbet bir tılsımın vardır. Bana söylemez misin demiş. Aklına hiçbir kötülük gelmeyen limon kız, benim tılsımım başımdaki küçücük altın taraktır diye cevap vermiş. Eğer bu küçük altın tarak yerine konmazsa ben kuş olur uçarım. Sonra gene konuşmaya başlamışlar. Bir ara Arap kız, sultanım demiş, saçlarınız pek dağınık. İzin verin de biraz tarayayım demiş. Limon kız başını eğmiş. Arap kızı da küçük altın tarakla onun saçlarını taramaya başlamış. Tarama işi bittikten sonra tarağı çıkardığı yere değil, saçlarının başka bir tarafına takmış. Limon kız da beyaz bir güvercin olup uçmuş. Limon kız kuş olup uçtuktan sonra Arap kız sevincinden geniş bir nefes almış. Sonra üzerindeki elbiseleri çıkarıp limon kız gibi ağacın yaprakları arasına gizlenmiş ve şehzadeyi beklemeye başlamış. İşte bu sıralarda şehzade limon kızı hatırlamış. Bir kat ipekli sultan elbisesini yanına alarak yola koyulmuş. Ve hemen limon kızın olduğu yere gelmiş. Başını kaldırıp ağaçta Arap kızı görünce şaşırmış. Sana ne oldu böyle diye sormuş. Arap kız üzüntülü görünerek, ne olacak şehzadem, beni unuttunuz. Burada otura otura güneş vurdu, kararttı, rüzgar esti, sararttı. Ağlamaktan gözlerim bozuldu demiş. Şehzade bu sözlere inanmış. Arap kız güzelce giyindikten sonra şehzadenin yardımı ile aşağı inmiş. Hep beraber saraya dönmüşler.
Padişahla sultan anne Arap kızı görünce şaşırmışlar. Şehzadenin dediği gibi bu kızın hiç de güzel tarafı yokmuş. Ama çaresiz kalarak oğullarının hatırı için ses çıkarmamışlar. 40 gün 40 gece düğün yaparak evlendirmişler. Düğünden sonra sarayın bahçesine beyaz bir güvercin dadanmış. Her gün bir ağaca konar, bahçıvana, "Bahçıvanbaşı, bahçıvanbaşı, şehzade uyuyorsa uyusun, uyansın, uykuları yağ bal olsun. Arap kızı uyuyorsa uyusun, uyansın, uykuları zehir olsun. Bastığım dallar kurusun, meyve vermez olsun" diye seslenirmiş. Sonra uçup gidermiş. Böylece her gün konduğu ağaçların dalları kuruyormuş. Bir gün sarayın bahçesine inen şehzade bu ağaçların dallarını kuruduğunu görünce bahçıvana "Neden bu ağaçlara iyi bakmıyorsun?" diye çıkışmış. Bahçıvan da dalların neden kuruduğunu anlatmak zorunda kalmış. Bunun üzerine şehzade, "O halde bütün dallara zift sür, güvercini yakala" demiş. Bahçıvan şehzadenin dediklerini hemen yapmış. Ertesi gün güvercin gelip dallardan birine konarak "Bastığım dallar kurusun, çiçek meyve vermez olsun" demiş. Fakat uçarken ayakları zifte yapıştığı için dalda kala kalmış. Şehzadeye hemen haber vermişler. Güvercini alıp bir kafese koymuşlar. Şehzade güvercini çok sevmiş. Kafesi alıp kendi odasına götürerek bir köşeye asmış. Güvercin şehzade odadayken bir şeyler cıvıldar, adeta bir insan gibi konuşur, o odadan çıkınca susarmış. Arap kız güvercini görünce tanıdığı için onu yok etmeyi düşünüyormuş. Bir gün yalandan hastalanarak "Benim canım beyaz güvercin eti istiyor" demiş. "Yoksa ölürüm." Şehzade çarşıdan bir beyaz güvercin aldırmaya kalkmış ama Arap kız "İlle de bu güvercin olacak, başkasını istemem" diye tutturmuş. Şehzade ne yaptı ne ettiyse Arap kızı razı edememiş. Kafesteki beyaz güvercini kestirmiş. Sarayın bahçesinde güvercini kestikleri yer kıpkırmızı kan olmuş. Kanların olduğu yerde o anda kocaman bir selvi ağacı meydana gelmiş. Arap kız selvi ağacını görünce dayanamamış. Bu sefer de "Bu selvi ağacından bana bir taht yaptırın" diye tutturmuş. Başka bir selvi ağacı bulup keselim demişlerse de anlatamamışlar. Çaresiz selviyi kesmişler. Arap kıza güzel bir taht yapmışlar.
Artan tahta parçalarını fakir bir kadına vermişler. O da ocakta yakmak için dua ederek alıp eve götürmüş. Bir kenara koymuş. Öteberi almak için çarşıya çıktığı bir sırada tahta parçaları kımıldamaya başlamış. Çok geçmeden tahtaların arasından limon kız ortaya çıkmaz mı? Hemen kollarını sıvayarak evi baştan aşağı temizlemiş, gül gibi yapmış. Sonra mutfağa giderek yemekler pişirmiş, bulaşıkları yıkayıp kurulamış, kapları yerine kaldırmış. Yemek sofrasını kurmuş, her iş bittikten sonra da bir dolaba girip saklanmış. O sırada fakir kadın eve gelmiş. İçeri girer girmez şaşırmış. Acaba bunları kim yaptı diye evi aramaya başlamış. Kimseyi göremeyince "İn misin cin misin?" diye seslenmiş. Limon kız saklandığı yerden çıkarak "Ne inim ne cinim, bir peri kızıyım ama artık senin gibi bir insan oldum" demiş. Sonra gidip kadının elini öpmüş. Başından geçenleri ona anlatarak evlatlığa kabul etmesini rica etmiş. Yalnızlıktan zaten canı çok sıkılan fakir kadın onu hemen hemen evlatlığa kabul etmiş. O günden sonra güzel güzel geçinmeye başlamışlar. Günlerden bir gün şehzade hastalanmış. Hekimler bol bol çorba içmesini söylemişler. Her gün bir evde çorba gönderiliyor. Şehzade beğenirse hepsini içiyor, beğenmezse bir kaşık alıp bir kaşık alıp bırakıyormuş. Limon kız bunu haber alır almaz güzel bir çorba pişirmiş. Şehzadenin havuz başında kendisine verdiği yeşil taşlı yüzüğü çorbanın içine atmış. Fakir kadına, "Anneciğim, şehzademiz için ben de bir çorba yaptım. Ne olur saraya götürür müsün?" demiş. Yaşlı kadın limon kızın çorbasını saraya götürüp şehzadeye vermiş. Odadan çıkarken şehzade çorbadan bir kaşık içmiş, ağzına katı bir şey gelmiş. Bir de çıkarıp bakmış ki limon kıza verdiği yeşil taşlı yüzük. O zaman anlamış ki limon kız diyerek evlendi Arap kız başka biri. Fakir kadını çağırtıp tüm gerçekleri ondan öğrenmiş. Arap kızı hemen 40 katırın kuyruğuna bağlayıp dağlara salmışlar. Sarayda yeniden düğün hazırlıkları yapılmış. Şehzade ile limon kız görülmemiş şenliklerle evlenmişler. Evet, mutlu son sevgili çocuklar. Onlar ermiş murad.